Kamıştan başlıyoruz, değil mi anneciğim? Evet. Benim oğlum çok tüylü. O yüzden tüyleri hemencik kıtık oluyor. İşte kıtık olmaması için her gün biz bunu düzenli olarak taramamız lazım. Önce firminatörümüzle böyle üzerindeki birikmiş olan tüyleri alıyoruz. Değil mi aşkım? Pars taranmayı çok seviyor. Oy ne kadar tüy birikmiş benim oğlumun. Çok tüylüyüm ben de. Değil mi? Evet.
Yaz gelsin tıraşımız olacağız.
Evet, tıraş da edebiliriz. İlk tıraşından sonra dökülmesi bayağı azaldı. Hatta hiç dökülmüyor. Ama tıraş edilmeden önce aşırı dökülüyordu. Çok fazla dökülmesi vardı.
Sevmeye bile sevemiyordun. Her yeri tüy oluyordu.
Evet, şimdi tüyler kalınlaştığı için tıraştan sonra pamuğun da parsın da dökülmesi azaldı. Gel anneciğim, bu tarafı da alayım. Özellikle kulakları yattığı için kulak arkaları çok fazla kıtık oluyor.
Yani kulak arkasını kendi temizleyemediği için.
Evet, bir de kulak arkası yağlı, yağlanabiliyor. O yüzden çok fazla kıtık oluyor. Bir de şu kol altlarımız çok kıtık oluyor. Değil mi aşkım? Evet. Şöyle kıtıkları alıyoruz üstünden. Şimdi kuyruğumuz. Kuyruğumuzu pek sevmiyoruz yaptırmayı. Değil mi anneciğim? Sevmiyoruz ama mecburuz. Tamam, bitti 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 bitti. Bu kadar çıktı. Hadi gel şimdi tarayayım seni. Gel paşam benim, güzel oğlum. Benim minik Parsım koca adam oldu ya. Babası.
Tabii.
Oh. Yelelerimizi de tarayalım. Kıtık olmasın, değil mi? Kıtık olursa da ciddi anlamda altında dolaşımı etkileyecek şekilde yaralar çıkabiliyormuş. Ve veterinerler maalesef <clears throat> tıraş etmek zorunda kaldıklarını söylüyorlar. O yüzden kedileri taramak önemli.
Ama tüylü cinsse yani tüyleri böyle
Tabii. Pars Highland Stripe diye geçiyor. Yani kabarık tüy demek. Ve böyle tüylü olanlar <laughs> maalesef çok kıtık oluyor. Şu an gıdıklanıyor.
pamukta kıtık olma sorunu yok galiba.
Evet, pamuğumuz long hair ama kabarık tüylü ve bu kadar sık tüyleri yok. O yüzden bununki fazla kıtık olmuyor.
Ama benim parsım, oğluşum çok kıtık oluyor değil mi annem? Onun için bunu böyle her gün düzenli taramak zorundayız. Bakın buralarında kendini temizleyemediği yerlerde, erişemediği yerlerde sen oyun mu istiyorsun? Oyun mu istiyorsun? Gıdıklanıyor musun? Böyle kıtıklarımızı açtık değil mi oğlum? Üstümüzdeki tozlar, gübürler gitti. Aferin sana. Ne oldu? Perminatörle mi oynuyorsun sen? Evet. Üzerinde bu kadar tüy çıktı. Bu da gayet normal. Herkesin, bizim bile saçımız dökülüyor. Çok da tüy döküyor denmez.
Pars oğlum.
Çıkan tüy bu.
Evet.
Ama tabii tıraş etmeden önce çok çok fazla çıkıyordu.
Pars.
Tıraştan sonra kalınlaştı.
Gel.
Bak bakalım babaya. Yakışıklı olduk mu biz? Nasıl?
Evet, çok yakışıklı oldu benim oğlum.
Hı.
<laughs>
Minnoşum. Minnoşum benim, minnoşum benim, güzel oğlum benim. O bebeğim. Nesin aşkım? Tatlı oğlum benim. O patilerini yerim senin ben. O patilerini yerim senin ben. Oh, çok tatlıyız değil mi? Oy, oy. Kendisini bir sevdiyor, bir sevdiyor anneye. Hadi git. Hadi git babaya. Hoppa. Ağzını burnunu yiyen mi? Ağzını